Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bazı limit sorularını integralin tanımını kullanarak nasıl yapabileceğimizi konuşacağız. İki tane örnek soru seçtim. Bir tanesi yukarıdaki, bir tanesi de aşağıdaki. Birisi çok kolay, birisi biraz daha zorca. Neden ikisini seçtiğimi şimdi soruyu çözerken anlayacaksınız. Birincisini integralin tanımını kullanmadan da rahatlıkla yapabileceğimiz bir soru. Yani yaptığımızı kontrol edebilme şansımız var. Başka bir yöntem ile doğrulama şansımız var. İkincisini ise birincisini yaparken öğrendiğimiz metodu nasıl kullandığımızı örneklendirme adına daha karmaşık bir problem seçtim. Bu tür limit problemlerini çözebilmek için integralin tanımından yararlanıyoruz. İntegralin tanımından bahsettiğim bir videomu önce izlemenizi öneririm. İntegral bir eğrinin altında kalan alanı bulmamıza yardımcı olan bir kavramdı. Bu şekilde eğrinin altında kalan alanı istediğimiz sayıda parçaya bölüyorduk. Örneğin şöyle az sayıda bir parçaya bölelim daha iyi görmek için. Buradaki her bir bölgeyi yamuklar koyarak veya her bir aralığın sol tarafını baz alarak hesapladığımız sol dikdörtgenler yardımıyla ya da sağ dikdörtgenler yardımıyla buradaki alanı hesaplayabiliyoruz. Ve bu dikdörtgenlerin alanları toplamı işte eğriyi cebirsel olarak temsil eden fonksiyon ve b eksi a bölü n'yi kullanarak b aralığın üst tarafı, a aralığın alt sınırı, b eksi a bölü n delta x'i temsil ediyor ve her bir dikdörtgen için sağ ucu kullandım uzun kenarları bulma adına. A artı i çarpı b eksi a bölü n'nin f altındaki görüntüsüyle dikdörtgenlerin uzun kenarını buluyorum. Bunları toplayıp n sonsuza giderken limit aldığımda elde ettiğim değer a'dan b'ye fx dx olarak tanımlanıyordu. Şimdi bunu kullanarak ilk sorumuzu çözelim. Sorumuzu çözmek için bir yazı alanı oluşturalım. Elimizin altında arkadaşlar integralin tanımı olsun. Çözmek istediğimiz limit bu. Sonucunu bulmak istediğimiz limit bu. Ne yapmaya çalışıyoruz? Bu limiti yukarıdaki toplam sembolüyle ifade edilmiş hale çevirmeye çalışıyoruz. Yani integral tanımının verildiği örüntüye çevirmeye çalışacağız. Onun için de şöyle bir ön hazırlıkla başlıyorum. Limit n sonsuza giderken bakın bu nasıl yazılmış olabilir? Şuradaki toplam kısmı. Onu düşünelim.
Toplam i eşittir 1'den n'e bir b eksi a bölü n'ye ihtiyacımız var. B eksi a'nın bir sabit sayı olduğunu düşünün. Bir sabit sayı. Yani alt sınırla üst sınır arasındaki fark. Bu 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir bilmiyoruz ama önemli olan 1 bölü n tipinde bir ifadenin b eksi a bölü n'yi temsilen katsayı şeklinde bulunacağı. Buraya niye 1 dedim? Şu kısmı düzenlerken, bu kısmı düzenlerken eğer 1, 2, 3, 5 gibi bir ortak çarpan parantezi falan gelirse gerekiyorsa bu 1'i 2, 3, 5 yapacağım. Neyse yani bir sabit sayı yapacağım. Ama öncelikle ben bir 1 bölü n ayırayım bir tarafa. İçeride neler kaldı ona bakalım. İçeride 1 bölü n'yi ayırdıktan sonra şuradan devam edelim. Bakın 1 bölü n'yi ayırdıktan sonra 1 bölü n artı 2 bölü n artı 3 bölü n artı nokta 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 n bölü n oldu. Bir de 1 bölü n dışarıya çıktı. O zaman integralin içerisinde şöyle bir ifade var. I bölü n'nin 1'den n'ye kadar toplamı. Toplam sembolünün içerisinde i bölü n'nin, çünkü şu kısım 1'den n'e kadar giden sayıları temsil ediyor. Bunu i indisiyle gösterdiğimde i bölü n'yi ifade etmiş oldu. Ha, bakın artık içeride, yani fonksiyonun iç kısmında neler vardı? B eksi a, a. Demek ki a burada 0 olarak alınabiliyor. Yani 0 artı i bölü n şeklinde yazılabildi bu. Bir de 1 bölü n var burada. Toplam sembolü altında tabii bunların hepsi. İ eşittir 1'den n'e. En sonsuza giderken limit alınıyor. Bu örüntüyü bulabildik şimdi. O zaman şunu söyleyebiliriz biz. Demek ki arkadaşlar b eksi a 1'miş, a 0'mış. O zaman b de 1'dir. Fonksiyonumuz ne peki? İ bölü n'yi aynen fonksiyonda yerine koyduk. Şu iç kısmı elde ettik ve f altında herhangi bir değişikliğe uğramadı. Demek ki fonksiyonumuz da fx eşittir x. O zaman bize bu limitin cevabı olarak yazılabilecek integralin şu olduğu mesajını çıkartmış oluyoruz. 0'dan 1'e x dx. Artık bu integrali aldığımda x kare bölü 2 0'dan 1'e, o da 1 bölü 2 olarak sonucu buluyoruz. Bu limiti ayrıca şöyle de hesaplayabilirdim.
Zaten hepiniz de rahatlıkla görüyorsunuz ki limit n sonsuza giderken payı birden n'e kadar giden sayıların toplamı. Yani n çarpı n artı 1 bölü 2 bölü n kare. Bunu da düzenlersem limit n sonsuza giderken n kare artı n bölü 2n kare. Burada gördüğünüz gibi n sonsuza gidiyor ve payı ve paydası aynı dereceden olunan polinomlardan oluşan bir rasyonel ifade var. Limitin 1 bölü 2 olduğunu basitçe yine görürüz. Tabi bu soru şunun bir örneğiydi. İntegralin tanımını kullanarak hesaplayabileceğimiz limit durumları var. Şimdi daha zor olan ikinci soruya geçelim. Bunu da yine yazı alanımıza alalım. Yazı alanımıza tanımla beraber aldım ki neyin ne olduğunu görelim. Şimdi işimiz birazcık daha zor. Ama artık biraz önceki örnekten şunu öğrendik. Bir 1 bölü n çarpanına ihtiyacımız var. O yüzden limit n sonsuza giderken şuradaki ifadede bir 1 bölü n ayırıyorum bir kenara. 1 bölü n ayırdığımda içeride neler kalıyor bakıyorum. N kare bölü 1 artı n kare artı n kare bölü 4 artı n kare artı nokta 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 n kare bölü n kare artı n kare elde ettim. Buradaki ifadeyi toplam sembolü altında yazayım. Çünkü o i'nin de bulunduğu, indisin de bulunduğu örüntüyü görmeye çalışalım. Bu da limit n sonsuza giderken toplam sembolü altında yine i eşittir 1'den n'e. Değişenle bakın 1, 4, 9 şurada da vardı. Buraya biraz daha az yazdım. N kare bölü i'nin karesi artı n kare gibi bir ifade var burada. Çarpı 1 bölü n oluştu, elde ettik. Şimdi şu kısımla biraz uğraşmam lazım. Şurayla biraz uğraşmam lazım. Çünkü ne elde etmem gerekiyor bakın. A artı i çarpı b eksi a bölü n. Şimdi b eksi a'nın 1 olduğu varsayımı üzerinden gidiyorum. Eğer yaptığım işlemler sırasında oraya bir çarpan getirmek zorunda kalırsam o çarpanı ortak çarpan parantezine alıp dışarıda bu b eksi a'nın 1 değil de başka bir sabit sayı olduğunu bulabilirim belki. Fakat şu örüntüye ihtiyacım var. I bölü n ya da i'nin başında bir sabit sayı olacak şekilde i bölü n ifadesine ihtiyacım var. Şu anda öyle bir durum yok burada. O zaman bu ifadeyi şu payda bulunan n kareyi paydaya 1 bölü n kare diye atarak şöyle yazalım. 1 bölü I kare artı n kare bölü n kare şeklinde yazalım. Böylece şunu elde etmiş olurum. 1 bölü i bölü n'nin karesi artı 1 elde etmiş olurum, değil mi? Evet, şimdi bir şeylere benzedi. Daha güzel olmaya başladı bakın. Tekrar yazalım şuraya derli toplu. Limit n sonsuza giderken i eşittir 1'den n'e 1 bölü 1 artı i bölü n'nin karesi, dışarıda da 1 bölü n var haline getirebildim. Artık bakın buradan bir sonuç elde edebilirim. Fonksiyonu, yani şu kısımdaki fonksiyonu 1 bölü 1 artı x kare gibi düşünelim. X yerine i bölü n yazılmış. X demek ki a0. X yerine a artı i çarpı b eksi a bölü n değil de direkt i bölü n yazılmış. Buradan a'nın 0 olduğunu anlayabilirim. Ve b eksi a 1. Şuradan da b eksi a'nın 1 olduğunu anladım. O zaman b de 1. Fonksiyonumuz da 1 bölü 1 artı x kare. Demek ki burada elde ettiğimiz, burada bize verilen, hesaplanması istenen limit, artık şuraya bir eşittir yazarak şu kısmı kastettiğimi ifade edeyim. Bize sorulan limit şöyle bir limit. 0'dan 1'e dx bölü 1 artı x karenin limiti, integrali ile hesaplanabilecek bir limit yani bu. Bunu da 1 bölü 1 artı x karenin integralinin arctanjant x olduğunu biliyoruz. 0'dan 1'e cevabımız arctanjant 1 eksi arctanjant 0. Ve o da pi bölü 4 olarak limitin sonucunu bulmuş oluruz. Gördünüz mü? Kim derdi ki bu limitin sonucu pi bölü 4'tür? İntegralin Riemann toplamları tanımı yardımıyla hesaplayabileceğimiz limitler var. Son söz olarak şunu söyleyebilirim. Burada gördüğünüz gibi toplamlar halinde en sonsuza giderken bazı örüntülerin toplamı şeklinde verilen limitlerde integralin toplam sembolü altındaki limit tanımını da oluşan, tanımında gördüğümüz örüntüyü elde edecek bir düzenlemeyle bu limitleri alabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.